Ayşegül. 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 Kalk hadi. Koltukta uyumuşsun yine.
Yemek yedin mi?
Sen rüyanda bana yemek hazırladığını mı görüyordun yoksa?
Uy. Sen onu rüyanda görürsün ancak. Ben de artık refleks olmuş anne gibi ilk lafım yemek yedin mi demek.
Kalk yatağına yat hadi.
Bana dert olana bak ya. Aç mıymış? Zıkkımın kökünü ye.